Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yine bir GTA Online videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle hemen garajıma ineyim. Bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Şöyle yapayım. Online settings display. Bugün sizlerle bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Bu da garajım. En sevdiğim arabam. Yeah. Ölüm makinem. Şimdi hem sizlerle bir bilgilendirme videosu göstereceğim size. Hem de ufak bir silahlarımı modifiye edeceğim. Hemen hangi arabama bineyim? Hangisine bineyim? Aman bin şu motora, silahçı hemen evimin dibi zaten. Evet, işte bu şekilde crosshair denen şey, yani silah söyledim mi bilmiyorum. Crosshair denen şey, dur oyunun sesini kısayım azıcık. Crosshair denen şey yani o da crosshair denen şey yani silah noktası, nişan noktası denen şeyi değiştirmeyi öğrendim. Bunu çoğu kanal yapmayı biliyor. Ben de bir göstereyim dedim size. Söyleyeyim dedim. Ciğerlerim ne abi? Street. Evet, şimdi şuradan silahlarıma mermi al abi gitsin. Oh, bolundan şöyle bir modifiye edelim. Siktir lan. Tövbe estağfurullah, konuşturuyorsun beni. <gasps> Konuşturuyorsun beni. Pushed. Bunu takayım. Bunu takayım. Bunu takayım. En sevdiğim silahım zaten. Bunu siktir et. Affedersiniz arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi abi? Paramız bitti. Olsun ya, ben bugün daha oynayacağım. Lan taşı mı geçiyorsunuz siz benimle? Tövbe tövbe, la havle ya. He arkadaşlar, bu arada Lowrider güncellemesi geldi. En yakın zamanda ben de o Lowrider aracılarından alıp videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi silahımız böyle, nişan noktası nokta, bildiğimiz klasik nokta. Ondan sonra burayı dinleyin. Bu nişan noktasını değiştirebilmek için Settings tuşuna basıyoruz. Bu her PlayStation'da, GTA'da aynıdır. Settings'e basıyoruz. Display yerinden burada gördüğünüz gibi Weapon Target var. Onu kompleks yapıyorsunuz ve yuvarlığa basarak çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Pistoller de bu şekilde duruyor. Çok havalı ve rahat bence. Ah, bozuk almadım. Amına koyayım ya. Amına koyayım senin. Amına koyayım senin. Tövbe estağfurullah. Siz kimin mahallesinde? Ananı satayım. Aa dur, karbina rifle'ım var, onu alayım. Ne oldu lan it? Her neyse şöyle bir kill çekelim. Polisler peşimizden ayrılsın. Ya ben nedense böyle az video çekiyorum ya. Genelde böyle 8 dakikalık falan. Arkadaşlar bu videoya galiba müzik koyacağım. Pek düşünmüyorum ama şurada velet var. Ana, İbnenin kuruması varmış. Piç. Tövbe estağfurullah. Annemler evde yok, o yüzden böyle bağırıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi crosshair bu şekilde değişiyor. Bunu çoğu arkadaşlarımız bilmez. Burada tabi böyle yakınlaşır, uzaklaşır. FPS moda geçebiliyorsanız FPS modda genelde böyle nişan alır her zaman ilk. Sağ analog tuşuna bir kere bastığınızda bu şekilde alır ve böyle kullanabilirsiniz. Aa, Osman ne diyorsun sen? Yavrum benim. Bombalar da yine aynı şekil alıyor. Evet, şimdi gelelim fenere. Arkadaşlar bu fener deyip geçmeyin, bu tek atıyor. <laughs> Ana ben karbinamı modifiye etmemişim. Hemen şimdi 5 dakika dolmuş, 15 dakika çekebiliyorum. Dur şuradan bir araba gelsin de. Bir şuna. Neyse. Bu arada Allah izin verirse çok yakın zamanda yeni kasa toplayacağım efendim. Toplayacağım kasayla da alacağım gün CSGO alacağım Steam'den direkt. Minecraft videosu çekeceğim. Minecraft'ı sevdiğimden dolayı. Buradan bu videoyu eğer izliyorsa Xnova Fine Efe'ye çok selam. Efe sana sürprizim var. Ara beni. Bebeğim benim. Ananı satayım senin. İbnenin evladı ya. Tövbe estağfurullah, ödümü patlattın lan. Ananı satayım.
İçim sızladı siktir lan. Tövbe estağfurullah ya. Ben şimdi sana musallat olacağım. Oh. Adam heavy varmış adamda. Neyse. Şuraya gideyim de. Ya anan nazi ya. Lan adama nişan al adama. Pasife geçiyorum. Çünkü adam kafayı sıyırmış. İbne. Bu arada 6 dakika olmuş. Al lan arabanı gavat. Hadi SG. Silahlarımızı modifiye edelim. Ya 90 bin biriktirdim, 32 binim kaldı. Bu nasıl bir cünüplük? Selam emici. Naber?
Peşinde durmuştur. Her alan yeni almayabilir. Ona ne göre not almak lazım.
Uzun uzun kavaklar götünü tırmalar. 45 bin çok güzelmiş. Ama siktir et. Uzun uzun kavaklar götünü tırmalar. Kaçta açılıyor bu? Rank Uncled. 46. İyi lan. <laughs> Bir şey göstereceğim size. 46 level'da açılacak diyor. <laughs> Neyse. Of abi. Bu beni alan noktası ya AP'nin. Daha o kadar zengin değiliz. Primary paraşüt. Ben buna bok bu kadar veririm. Türkiye var da. Bulmaya çalışıyorum. Var var, ben takıyorum. Heh. Oscar havlama.
Siyah tuşu da çok hoşuma gidiyor da neyse. Bu kim lan? Tövbe tövbe, ödüm patladı anasını satayım. Bu kadar, o kadar gök korkusu var ki bende. MC kaçta açılıyor? 50'de değil mi? Bu kaç? 50, bu 80 amına konuşturuyorsunuz beni ya. Ana muşka. Woo. Bak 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 bak. Şu asalete bak.
Eksik yapmışlar yemeği.
Woohoo! Rabatı. Videodayım değil mi? Videodayım anne.
Ben de artık doğum günü. Haber. Sana bir sözünü
Evet ya, videoyu bitirelim yavaş yavaş. Çünkü 10 dakika oldu. Lester siktir git. Arkadaşlar dediğim gibi muhtemelen en geç, Allah'ın izniyle en geç 2 hafta sonra bilgisayardan video atmaya çalışacağım sizlere. Yani benim de işime gelir, güzel olur, hoşuma gider. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani GTA, hep GTA, hep GTA yani çekmek yani çok sevdiğimden değil yani. GTA'yı seviyorum tabi, oynamayı da seviyorum. Çok hoşuma giden oyun. Ama tabi yani böyle hep GTA, hep GTA çekmek istemiyorum açıkçası. Yani o da biraz imkanlarımdan dolayı kaynaklanıyor. Ananı satayım. O da biraz imkanlarımdan kaynaklı. Yani bilgisayarımı alır almaz size video getireceğim. Çekeceğim. Uploadlayacağım. Koyacağım anasını. Son kez de bir garaj turu yapayım. Garajımızı anlatayım size. Bu Bati. 801 Bati. Haçukum. Çok sevdiğim motorum. Haçukuçukuçukum. Sabre Turbom. Bu da ölüm makinem. Bu Dom. My name is Dom. Dominic Toretto. Neyse. Bu Elecim. Sentinel Aşk. V Kalp. Bu da en iyi ve en sevdiğim arabam. Yakında inşallah Zentorno alıyorum. Bu da Importe Drift için. Şimdi Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu like atmayı unutmayın. Like atarsanız videolar daha hızlı, daha düzenli ve daha iyi gelecek. Like atarsanız yani motive olurum. Güzel video gelir. Onun dışında dediğim gibi imkanlara yeterli imkan sağladığımda bilgisayarımı toplayıp size daha düzenli, daha uzun ve güzel güzel eğlenceli Minecraft, CSGO videoları atmaya çalışacağım arkadaşlar. Gerek Efe olsun, Burak olsun filan bütün arkadaşlarıma video çekmeye çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Oscar'lı Oyuncu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Çok dedim. Neden dedim? Neyse. Hoşçakalın. Bay bay.